Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size çok kolay ve güzel bir oya modeli göstereceğim. Kullandığım iplerim böyle. Yazmama uydurdum, seçtim. Yeşil olarak 2 numara yeşil kullanıyorum. Diğerleri de 41 numara değil, 413 numara, 41 numarayla aynı. Altın başak 363 numara altın başak. Bu altın başak değil ama bu rengin aynısı altın başakta 465 numara. Yazmam Reyyan marka. Şöyle göstermem gerekirse. Tığ olarak da 21 numara bir tığ kullanacağım. Ben oyama başladım. Şöyle alt kısmına. Şöyle göstereyim hemen size oyamızın alt kısmını. Biraz da ütüledim burayı böyle. Şimdi size bu alt kısmın yapımını göstermeye başlayacağım. Sonrasında da üstüne çiçeklerini kuracağız. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığıma bir defa doladım. Trabzan yaparak başlayacağız. Tığ battıma giriyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıyorum ve buraya bir tomurcuk yapıyorum. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp tomurcuk yapıyorum. Bir zincir. Bu aralarda iki zincir de çekebilirsiniz. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Bir trabzan yaptım yine. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın etrafından dolandım ve burada 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıp bir trabzan yaptım. Burada da 2 zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Trabzan yaptım yine. Şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki tomurcuksuz trabzanımın tepesine batıyorum. Ve buraya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Yuvamın içine giriyorum. Baştaki zinciri de trabzan sayıyoruz. 2 tane trabzanımız oldu. 3 trabzan, 4 trabzan, 5, 6. 6 tane ikili trabzan yaptım. Tepeye 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Tekrardan buraya aynı 6 tane trabzan yapıyorum. Birinci, 2, 3, 4, 5, 6. da 3 zincir çektim. Kapattım. Trabzan tepesine batıyorum. Aynı hizaya iniyorum. 2 zincir çekip bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına battım. Bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tomurcuk yapıyorum. Bir zincir. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir trabzan. 1, 2, 3, 4. Yine tomurcuk yapıyorum. Alt kısım bu şekilde ilerliyor. Bunun aynısından şimdi bir tane daha yapacağız. Aslında bir tane daha yapmak istemiyorum. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz. 2 zincir çekip bir defa doladım. Buraya bir trabzan. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya bir trabzan. 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Çevirip buraya tutturuyoruz. Üstüne de altışarlı trabzanlarımızı yapıyoruz. Pek uzatmaya <laughs> gerek duymuyorum. Aynısı çünkü. Hemen oyamın üst kısmına geçmek istiyorum. Böyle bakın. Hemen şu başta göstermiş olduğum kısmı göstereyim. Bakın. Alt kısım böyle olacak. Şimdi ben üst kısmını sizlerle beraber yapmak istiyorum. Oyamın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Evet, şöyle çimenimizin arka tarafını çevirdim. Evet, burası ön tarafıydı. Arka tarafını çevirdim. Buradaki yuvama giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Bu 5 zincire sık iğne yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yapabilirim aslında. 8 tane yaptım. 9.'yu da şöyle yuvama yaptım. Bakın. Şimdi etrafını çevreleyecek kadar zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 yapalım. Şöyle bir çevirdim arka tarafını. Hemen bakın yine yuvamın içine kapatıyorum. Bir de bakıyorum nasıl oldu. Evet, tam çevreledi bakın. Şuradaki ipimizi bir yakalım. Evet, şimdi bir sık iğnesiyle zincirime girdim. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Yanına 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Yanına 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Yanına 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Yanına 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir girdim, kapattım. Yanına bir tane sık iğne yapalım. Evet, şöyle bir bakmak istiyorum. Aslında şöyle biraz daha gerdirip buraya bir tane daha yapabiliriz. Şöyle gerdirelim çünkü tam istediğim sıkılıkta olmadı. Evet. Bir tane sık iğne yapmıştım. Hemen yanına bir sık iğne daha yaptım. Şimdi bu zincirlerin çok sıkı olması lazım ki böyle oyanız çok güzel dursun arkadaşlar. Yani böyle çok sıkıştırmış gibi görünebilirim videoda ama böyle olması gerekiyor. Evet, bakın bir tane daha yaptım. Bir de yuvaya inelim bakalım nasıl olacak. Evet, güzel. Bir de yuvaya indim, kapattım, bir zincir çektim. Hemen şimdi size oyayı göstermek istiyorum. Bakın kalıp gibi arkadaşlar. Altı ütülü ama üstü ütüsüz. Bakın yine de çok güzel. Oyanın böyle kalıp gibi olması için işte böyle sımsıkı yapmanız gerekiyor oyaları. Şimdi ben başta göstermiş olduğum diğer renklerimle buradakileri de yapıp ütüleyip, aslında ütüye bile gerek yok, ütülemeden size göstereceğim.
Oyamın ütülenmişi bu şekilde. Ütülemeyeceğim demiştim ama ütüledim arkadaşlar. Biraz böyle kabarık durdu üst taraflar. Çok güzel, şeker gibi bir oya. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.